Sağa sola çevir, spor yapıyor gibi.
Şanlıurfa'da yaşayan Güler ve Ersel Şahbaz çiftinin ilk çocukları Alara SMA hastalığına yakalandı. 17 aylık kızları Alara'yı hayatta tutabilmek için mücadele veren Şahbaz ailesi, kızlarının sağlığına kavuşması için her türlü yolu deniyor.
Hasta benim kızım. 17 aylık. Kendisi SMA hastası. Yani SMA hastalığı şöyle bir şey. Bu hastalar hareketlerinde kısıtlılık var. Normal insanlardan örnek veriyorum, motor nöron hücreleriyle kaslar hareket ettiriliyor. SMA hastalarında bu motor nöron hücrelerini çalıştırmaya yarayan SMN proteini üretilmiyor. Bu SMN proteini üretilmediğinden dolayı hastaların motor nöron hücreleri zamanla ölüyor. Dolayısıyla kaslarda zayıflama oluyor. Yani belli bir süre sonra bu hastalar ellerini ayaklarını oynatamamaya başlıyorlar. Daha sonra solunuma vuruyor. Bir sonraki aşaması da maalesef ölümle sonuçlanıyor.
Bireyin merkezi sinir sistemini ve iskelet kas sisteminin kontrollü kas hareketlerini etkileyen SMA hastalığının tedavisi bulunmuyor. Sağlıklı kas oluşturmak için gerekli proteinlerin üretimine müdahale eden SMA hastalığı ciddi bir tedavi uygulanmadığı takdirde ölümle sonuçlanıyor. İnsanlarda çok nadir görülen SMA hastalığının tedavisi için Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni bir ilaç geliştirildi. Geliştirilen ilacın pahalı olması ise aile bütçesini fazlasıyla aşıyor.
Yeni bulunan bir ilaç var. Amerika menşeli bir ilaç. İsmi Zolgensma. Bu ilaç çok pahalı. Bu ilacı Türkiye'ye gelmesi için zaten yakın zamanda Sağlık Bakanlığı önünde SMA aileleri de toplandı. Ama bizim çocuklarımızın buna zamanı yok. En basit örneği benim çocuğum 17 aylık. 2 yaşına kadar bu ilacı vurulması gerekiyor. Amerika ile yaptığımız görüşmelerde bu ilacın ücretinin Nisan ayının başına kadar yatırılması gerektiğini, aksi takdirde bu ilaçtan faydalanamayacağımızı söylediler. Yani bizim yavrularımız zamanla yarışıyor. Yani bugün iyi olan çocuk bir gün sonra veya bir an sonra hastaneye yatabiliyor. Solunum yolundan kaynaklı ölümle sonuçlanabiliyor.
Tüm SMA hastaları için sosyal sorumluluk projesi başlatan aile yetkililerden ve hayırseverlerden yardım bekliyor.